Merhaba arkadaşlar, bugün size kuaför oyunumuzu oynayacağız. Hadi başlayalım. Of, kuaför çok geç kaldım birazcık. Kuaför yapayım. Merhabalar, merhaba. Ee, ben saçımı ve makyajımı yapmak istiyordum. Buyurun. Oturun burada. Ben de makyaj kutumu alayım. Şöyle sürelim. Biraz pıtı pıtı pıtı. İşte. İşte tamam. Şimdi çanta seçebilir miyim? Çanta ister misin? Hayır. O zaman iyi günler. İyi günler paranız. Teşekkür ederim. Merhaba. Merhaba. Ben on beş dakikalığına kuaförde saçımı ve makyajlarımı yapmak istiyorum. Tamam, buyurun oturun. Teşekkür ederim. Aynamızı şöyle yapalım. İşte. Ne yapmak isterdiniz? Ben makyaj istiyorum. Tamam. O zaman makyaj kısmını alalım. Hmm. Şöyle. Araya bakın lütfen. Araya. Bakın. Hmm. Rujumuzu sürdüm. Sonra şunları da yapalım. Ve son alan. Tıp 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 tıp. İşte tamam. Bitti. Çanta ister misiniz? Tamam. Alayım bari bir tane. Ee, ben... Bakın yeşil var. Sonra böyle var. Bu yeşil daha iyiydi. Neyse görüşürüz. Çantalarımızı koyalım. Görüşürüz. Yine beklerim. Teşekkür ederim. Of. Ben kafeye gideyim. Merhabalar, merhaba. Ben saçlarımı, makyajımı ve çanta istiyorum. Çantanız bitiyor mu? Tamam. O zaman ben sadece makyaj ve saç yapayım. Tamam. Saçımızı tarayalım.
Hı. Şimdi makyajınızı yapalım. Dudağınız birazcık uzun dudak olacak sizin. Hı, yaptım. Bunu yapalım. İşte tamam. Çanta bir tane alabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler, iyi günler. Merhabalar, ben saç, makyaj ve istiyorum. Tamam, hemen böyle oturun. Teşekkür ederim. Kutuma yerde dursun bence. Çok fazla müşteri gelecek. O yüzden. Nerede bu dudak? Dudağınızı sürelim. Hı? Sürdük. İşte tamam. Saçınızı da tarayalım. Hı? Mis gibi oldunuz. Çanta almama gerek yok. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Merhabalar. Ben de saç ve makyaj istiyordum. Tamam, buyurun. Teşekkür ederim. Heh, düştüm. Oturayım. Yerde dursun demiştim. Şunu şu masaya koysak iyi olur. Durmuyor çünkü. Hı. Ruj yapalım. Hı. Sonra. Hı. İşte tamam. Benim de çantaya almam gerek yok. Hı. Merhabalar, ben de makyaj ve yapacaktım. Tamam. Ve saç. Efendim. Nerede dursun ya? Yanlış oldu. Hı.
Şimdi şundan yapalım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Güle güle, yine bekleriz. Görüşürüz. Hı, merhabalar, ben de makyaj ve saç yapacaktım. Tamam, buyurun oturun. Bugün çok fazla kişi geldi. Hepsi geliyor. Böyle oldular. Hmm. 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 Tamam, bitti. Görüşürüz. Yine bekleriz. Görüşürüz. Merhaba. Merhaba. Ben saç yaptıracaktım. Saçım örgülü. Ee, ben bir de makyaj yaptıracaktım. Tamam. Oturur, oturur musunuz? Hayır, ben oturmuyorum. Ayakta durmak istiyorum. Tamam. Saçınızdan başlayalım o zaman. Orta kalsın. Hı. Toka. Bir takalım. İşte güzel oldu. Aynaya bakın. Çok güzel oldu. Şimdi makyajımızı. Ayakkabıları alayım mı? Alabilir miyim? Tamam, ayakkabılarınızı giydirelim. Şöyle. İşte giydirdim. Makyajınızı yapalım. Ah, mis gibi ruj. Güzel gözler, kirpik. Ve son olarak dokunuş. Ve en güzeli. Simli. Çanta almak ister misiniz? Evet. Ben isterim. Tamam, şöyle takalım size. Teşekkür ederim. Yine bekleriz. Güle güle. Teşekkür ederim. La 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 la. La.
Evet arkadaşlar. Yarın yine bekleriz. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Bugün size kuaför oyunumuzu oynayacağız. Hadi başlayalım. Of, kuaför çok geç kaldım birazcık. Kuaför yapayım. Merhabalar, merhaba. Ee, ben saçımı ve makyajımı yapmak istiyordum. Buyurun. Oturun burada. Ben de makyaj kutumu alayım. Şöyle sürelim. Biraz İşte. İşte tamam. Şimdi çanta seçebilir miyim? Çanta ister misiniz? Hayır. O zaman iyi günler. İyi günler paranız. Teşekkür ederim. Merhaba. Merhaba. Ben on beş dakikalığına kuaförde saçımı ve makyajlarımı yapmak istiyorum. Tamam, buyurun oturun. Teşekkür ederim. Aynamızı şöyle yapalım. İşte. Ne yapmak isterdiniz? Ben makyaj istiyorum. Tamam. O zaman makyaj kısmını alalım. Hmm. Şöyle. Oraya bakın lütfen. Oraya. Bakın. Hmm. Rujumuzu sürdüm. Sonra şunları da yapalım. Ve son olan tık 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 tık. İşte tamam. Bitti. Çanta ister misiniz? Tamam, alayım bari bir tane. Ee, ben bakın yeşil var. Sonra böyle var. Bu yeşil daha iyiydi. Neyse görüşürüz. Çantalarımızı koyalım. Görüşürüz. Yine bekleriz. Teşekkür ederim. Of. Ben kafeye gideyim. Merhabalar, merhaba. Ben saçlarımı, makyajımı ve çanta istiyorum. Çantanız bitiyor mu? Tamam. O zaman ben sadece makyaj ve saç yapayım. Tamam. Saçımızı tarayalım.
Hı. Şimdi makyajınızı yapalım. Dudağınız azıcık uzun dudak olacak sizin. Hı, yaptım. Şimdi bunu yapalım. İşte tamam. Çanta bir tane alabilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi günler, iyi günler. Merhabalar, ben saç, makyaj ve istiyorum. Tamam, hemen böyle oturun. Teşekkür ederim. Kutumu yerde dursun bence. Çok fazla müşteri gelecek. Neyse. Nerede bu dudak? Dudağınızı sürelim. Hı? Sürdük. İşte tamam. Saçınızı da tarayalım. Hı? Mis gibi oldunuz. Çanta almama gerek yok. Tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Merhabalar. Ben de saç ve makyaj istiyordum. Tamam, buyurun. Teşekkür ederim. Heh, düştüm. Oturayım. Yerde dursun demiştim. Şunu şu masaya koysak iyi olur. Durmuyor çünkü. Hı. Ruj yapalım. Hı. Sonra. Hı. İşte tamam. Benim de çantaya almam gerek yok. Hı? Merhabalar, ben de makyaj ve yapacaktım. Tamam. Ve saç. Efendim. Nerede dursun ya? Yanlış oldu. Hı. Şimdi şundan yapalım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Güle güle, yine bekleriz. Görüşürüz. Hı. Merhabalar, ben de makyaj ve saç yapacaktım. Tamam, buyurun oturun. Bugün çok fazla kişi Geldi, hepsi geliyor. Hmm, sıra oldular. Hmm. Hı. Hı. Tamam, bitti. Görüşürüz. Yine bekleriz. Görüşürüz. Merhaba. Merhaba. Ben saç yaptıracaktım. Saçım örgülü. Ee, ben bir de makyaj yaptıracaktım. Tamam. Oturur, oturur musunuz? Hayır, ben oturmuyorum. Ayakta durmak istiyorum. Tamam. Saçınızdan başlayalım o zaman. Orta kalsın. Hı. Toka. Bir takalım. İşte güzel oldu. Aynaya bakın. Çok güzel oldu. Şimdi makyajımızı. Ayakkabıları alayım mı? Alabilir miyim? Tamam, ayakkabılarınızı giydirelim. Şöyle. İşte giydirdim. Makyajımızı yapalım. Ah, mis gibi ruj. Güzel gözler, kirpik. Ve son olarak dokunuş. Ve en güzeli. Simli. Çanta almak ister misiniz? Evet. Ben isterim. Tamam, şöyle takalım size. Teşekkür ederim. Yine bekleriz. Güle güle. Teşekkür ederim. La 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 la. La. Evet arkadaşlar. Yarın yine bekleriz. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.